Evet, tekrar beraberiz şimdi. Hekimhan'a hayırlı olsun. Akyüz ailesine de selam olsun. Yani hakikaten özel bir iş yapılmış. Renkli de bir gün olmuş. Tabii Akyüz ailesi deyince aklınıza birçok isim geliyor. Siyasette de geliyor. Rahmet olsun. Sosyal alanda da geliyor. Hekimhan Belediyesi'nde katkısı olmuş. Yani ne kadar güzel. Bunların hepsi özel ve önemli işler. Bir ilçeye bu şekilde katkıda bulunmak da çok büyük bir istek ve arzu. Ve biraz yani işin doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi bir Darende'ye doğru bir gidelim. Oradan tekrar Malatya'ya doğru geleceğim. Darende'de bu aslan taşlar var, biliyorsunuz değil mi onu? Hiç gittiniz mi, gördünüz mü onu? Böyle bir yazının üzerinde gibi durur. Darende'de Yeniköy köyü var. Yeniköy mahallesi. Onun sınırları içerisinde kalıyor. Bir fotoğraf paylaşabilir miyiz? Var mı Ali? Hah, işte bu. Şimdi farkındaysanız böyle bir yazının üzerinde duruyormuş gibi. Ama çok özel bir durum. Mesela bunu çok duymuşuzdur. Bu kadar yıllık da bu işin içerisindeyim. Ben bir türlü gitmekte nasip olmadı işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama önemli ve özel bir durum. Yani yıllara meydan okumuş çok özel bir eser. İnsanlık tarihi içinde önemli. Yani Elbistan Darende yolunun hemen üzerinde bulunan bir durumda. Bu konuda ben bu Ozan Anıtı konusunun da göz ardı edildiğini düşünüyorum. O da ayrı bir hikaye açıkçası. Bu aslan heykellerinin Hitit dönemine ait olduğu ifade ediliyor. Milattan önce 2000 yıllarından kalma olduğu belirtiliyor. 2 metre civarında, gövde uzunluğu 2,5 metre civarında. Bacak ve ayak aralıkları farkındaysanız yontulmadan bırakılmış böyle bir durum heykellerde. Şimdi ne amaçla dikildiği hakikaten bilinmiyor. Ama yakın çevrelerde bir yerleşim yeri falan var mı diye de bir araştırılmış, bir bulgu da tespit edilmemiş.
Yani bütün bu medeniyetler beşiği Malatya'mızda böylece duran gizemli, çok enteresan bir eser durumunda. Bununla ilgili acaba bu aslan taşlar buradan alınsa işte bir müzeye falan mı getirilse gibi bir durum konuşulmuş. Farkındaysanız böyle bildiğiniz mesela sağ tarafta ağaçlar maaşlar, karşı tarafta bahçeler, ortada tarla gibi bir yerde duruyor. Milattan önce 2000 küsürde sene buradan var. 4000 yıllık dediği farkındasınız işte bak o mesela bacakları falan özellikle kasları bir miktar yapılmış ama ara yontulmadan bırakılmış. 2,5 metre uzunluğu var şeyin. 2,5 metre. İki tane böyle. Ya burada bir yerleşim yeri mi var falan diye de bir bakılmış etrafına. Öyle bir şey de bulunmamış. Muhtemelen Hitit dönemi diye ifade ediliyor. Bizdeki birçok şey Hitit dönemine ait zaten. Bizim bölgemiz anlamında. Acaba bunlar alınsa gelinse falan mı diye düşününce karayolunun üstünde bir yerde abi. Şeyde 20 kilometre civarında. Bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Nereden geldi? Darende Belediyesi'nden geldi. Ali Can Bozkurt bizim eski zabıta daire başkanımızdır. Büyükşehir Belediyesi'nde. Şimdi Darende Belediye Başkanlığı yapıyor. Selam olsun. O bir açıklama yapmış. Ali hazır mı haberimiz? Hadi bir görelim. Haberi bir izleyelim. Ne demiş? Ne söylüyor Darendeli?
Çeke ki Arap olmasın diye.
Gazeteci Ahmet Çakır'ın imzasıyla gündeme aldığımız Darende Yeniköy'de bulunan 4000 yıllık heykellerin Malatya'ya taşınmasıyla ilgili olarak Darende adeta ayağa kalktı. Darende Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt heykellerin olduğu alana gitti ve buradan açıklamalarda bulundu.
Gerçi bugün bir tane yani
Başkan taş yerinde ağırdır dedi ve ekledi.
Geçtiğimiz aylarda Eylül ayının 26'sında Sivas Tabiat Varlıkları Kurulu bir kararla taşınması ile ilgili bir karar aldı. Tabii biz durmadık. Darende aslan taşlarını vermeyecek. Aslan taşlar yerinde kalacak, taş yerinde ağırdır. Biz üst kurula itirazımızı yaptık. Sonuna kadar takipçisi olacağız ve Darendemizin bu tarihi eserini hiçbir yere göndermeyeceğiz. Gönderilmemesi için de elimizden geleni yapıp gerekirse bütün Darende'yi buraya yığıp ve taşlarımızı vermeyeceğiz. Bu konuda kamuoyunu da ilgilendirmek istiyorum. Biz itirazımızı yaptık. Üst kurulda görüşeceğiz. İtirazımızı yazdık. Sonuna kadar da takipçisi olacağız.
Aslanlar 3000 yıldır burada. Kazı çalışması yapılacaksa aslan heykellerinin zararı olmaz dedi.
Hafta falan da onu yapalım.
Olur.
Başkanım, bir kazı çalışması olacak mı burayla alakalı?
Evet, yani kazı çalışması var, yapılacak. Taşlara verilecek bir zarar yok kazı taşında, kazı çalışmasında. Kazı çalışması rahat bir şekilde yapılabilir ama taşların buna bir engelliği yok.
Kararda aslanların korunması için böyle bir karar alındığı yazıyordu ama.
Yani 3000 yıl kendini koruyan aslan 3000 yıl daha, 5000 yıl daha korur.
Evet.
Aslan her zaman kendini koruyan bir varlıktır.
Evet. Bununla ilgili belediyenin yol ve tabela çalışması olacak mı Sayın Başkanım?
Evet, biz göreve geldiğimizde yolu yoktu ve yolunun hem kumlanmasını, düzeltmesini yaptık. Bununla da sınırlı kalmayacağız. Bundan sonra hem tabelalarını sıklaştıracağız hem de yolunu daha da iyi bir hale getireceğiz. Çünkü burada kazı çalışması yapılacağı zaman bölgeye araçlar rahat gelip gitmesi için yolu da en kısa zamanda yapacağız inşallah.
Kazı çalış
Darende Belediye Başkanı bu alanı turizm rotalarına aldıracağız dedi.
Mesela buraları niye delmişler yani? Ne var burada?
İçinde bir şey olduğunu düşünüyorlar başkanım.
Gazetecilerle birlikte alanda incelemeler yapan Darende Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt, aslanlar gibi aslanlarımızın yanındayız mesajı verdi.
Açılacak falan tarzı ama bir haber istiyor sanki orası.
Yani şu an Kültür Bakanlığı nezdinde görüşüyoruz orayla
Pardon.
Hı hı.
da.
Pardon.
İşte biliyorsun orada bir kaya yuvalanması olduğu için.
Yani Darende'nin bu şekilde davranması çok doğal. Bununla beraber bu tür çok özel eserlerin yani turist ya da ziyaretçilerin görmesinin bu kadar uzağında kalmasına Anıtlar Kurulu ne diyecek onu merak ediyorum. Çünkü böyle bir karar alınmış. Bir de bu bölgede çok daha titiz bir kazı yapılması. Bu işler çok ilginç bürokrasisi var değerli izleyenler. Mesela şeyde gördük biz bunu. Aslantepe'de bir fotoğraf yarışması yapılmıştı. Biz de oradaydık o sırada. Aslantepe bölgesinde. Şimdi Aslantepe'nin hemen yanı başında falan işte şeyler var. Bağlar, bahçeler var, bostanlar var. Ev mev yapılmasına da müsaade edilmiyor. Hemen yanı başında bir okul vardı. Buraya da bu bölgeye de bir karşılama merkezi yapılması düşünülüyordu. Yani UNESCO kalıcı kültür mirası bir eser var burada. Buraya gelen turistin ilk önce burada bir bilgi alması, bir takım temel ihtiyaçlarını gidermesi, su, şu, bu, yıvır, zıvır. Sonra da orayı gezmesi, tekrar dönüp belki bir dinlenmesi, daha farklı bilgiler. Gördükten sonra yine dinlemek istiyor çünkü insanlar. Görsel bir şeylerle karşı karşıya bırakılması, o günlerde nasıl bir hayat var diye animasyonlarla göstermek mümkün. Bu merkezin yapılması için ya burada hazır okul varken okulu taşıyalım dediler. En mantıklısı buydu. Okul taşındıktan sonra dahi Bunun sınır alanında, kaldırılan okulun sınır alanında giderken sağdaydı hatırlarsanız. O bölgede minimum 3, pardon 4, maksimum şu kadar alanda işte 2 metreye bilmem kaç metre kazılar yapılıyor. Bunlar titizlikle arkeolojik manada yapılıyor. Boş çıkarsa alanı inşaat ve benzeri için kullanabilirsiniz. Ev yapamazsınız. Yeniden okulda yaptırmazlar. Karşılama merkezi oldu. Burada da şimdi bu iki aslan buraya sadece konmuş olamaz. Bunun etrafında vardır bir hikaye diye düşündüler. Farkındaysan bizde komple aslanla alakalı olaylar. Aslan Tepe, aslan taşlar. Yani bu bizim coğrafyada böyle bir durum var. Bunların oradan alınma ihtimali var mı diye düşünülüyor. Bizim bir şehir müzesine de ciddi ihtiyacımız var. O da ayrı bir şey. Darende'ye saygı duyuyorum ama. Yani mesela bizim şeyde Kral Tarhunza heykeli ve yanındaki iki tane aslan tepeye girişteki aslan heykelleri, onlar da Ankara'da. Etnografya Müzesi'nde. Dolayısıyla yani biz de Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde, özür diliyorum. Yani bizim gönlümüz çok arzu eder ki bu temel eserlerimizi Aslantepe'nin hemen yanı başındaki bu hava ve bu suda kendi alanına yakın bir yerde biz sergileyelim. Anıtlar Yüksek Kurulu bugün konularda ne diyecek? Buna bir de itiraz yapılmış. Hep beraber görelim ama Aslan Taşlar hakikaten gizemini hala koruyor. O orada niye duruyor? Peki. Sayın Abdurrahman Babacan'dan Kale Göl Otel'le ilgili bir şey geldi. Burası daha önce bir otel olarak çalıştırıldı. Sonra burayla ilgili başka bir proje gündeme geldi. Bir Alman oteller zincirinin bir parçası haline dönüştürülüp acaba otur ve acenteler tarafından kullanılabilecek bir yolüstü otel olarak kullanılır mı diye de ayrıca düşünüldü. Bütün bunların hiçbiri çok çalışamadı. Olmadı yani, çalışmadı. Netice nereye geldik? Netice şuraya geldik. Burayla ilgili yeni bir durum var. Aslında görseli falan da çok güzel. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Çok da hoş bir görseli var. Ama burası artık bir Milli Eğitim Öğretmen Akademisi'ne dönüştürülüyor. Bir şey yapalım, biz o sırada o bülteni okuyayım. Görselini görüyorsunuz şimdi Allah için. Karayolunun hemen yanı başında. Şöyle bir görseli var göl kıyısında. Kale Göl Otel diye adlandırılıyor zaten. Sayın Abdurrahman Babacan, Kalegöl Otel'in Milli Eğitim Öğretmen Akademisi'ne dönüştürülmesi projesinin tamamlandığını, 18 Ekim 2025'te sona ereceğini bu şeyin ve Ocak 2026'da Türkiye genelindeki 7 akademiden biri olarak faaliyete geçeceğini söylemiş. Milli Eğitim Öğretmen Akademisi'nin açılış sürecinde bu noktada açıklamış. Kasım 2024 Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ile Kalegöl Otel'in Milli Eğitim Bakanlığı'na kazandırılması ve bölgenin Milli Eğitim Öğretmen Akademisi olması konusunda uzlaşıya varıldı. Aralık 2024 Kalegöl Oteli'nin Turgut Özal Üniversitemizden İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne devrinin yapılması protokolü imzalandı. Ağustos 2025'te gerekli olan tadilat ve onarımlar için ihale yapıldı. <clears throat> 18 Ekim'de tadilat süreci tamamlanıyor. Bina yüklenici firmadan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim ediliyor. Ocak 2026 Türkiye'deki toplam 7 Milli Eğitim Öğretmen Akademisi'nden biri olarak faaliyete başlayacak. Burada Kale ve Malatya'nın ekonomik, sosyal, kültürel hayatına önemli katkı sağlayacağını düşünüyor Sayın Babacan. Gelecek olan öğretmenlerin akademik çalışmaları yaptığı sırada bölgeyi tanımasıyla bu çok önemli hizmetin gerçeğe dönüşmesinde emeği geçen Sayın Milli Eğitim Bakanı'na Kale ve Malatyalılar adına teşekkür ediyor. Evet, Milli Eğitim Akademisi. Öğretmenlerin Türkiye genelinde 7 tane akademileri olacak. Bunlardan bir tanesi Ocak 2026'da kazandırılmış olacak. Manzara bu. 6'sı şu anda faaliyette, bir tanesi de bu. Bölge bölge değiş tokuş yapılarak geliyor. Burada ekstra eğitimler alıyorlar ve akademik bir bakış açısı söz konusu oluyor. Hadi haftayı şöyle bitirelim. Bitirirken akşama da adres gösterelim. 2000 saat 20.30'da değerli konuklarımla, iki konuğumla beraber yarın sabah başlayacak 20. Uluslararası Turgut Özal Karakucak Güreşi ile ilgili bir program gerçekleştireceğiz. Bizleri yalnız bırakmayınız. Yarın da hava gayet güzel gözüküyor. Lütfen bir bakın. Ha bu arada meteorolojiye bir baktım. Hava sıcaklıkları önümüzdeki hafta Perşembeden itibaren bir 7-8 derece artacakmış. En azından bir haftalığına bilginiz olsun. Nereye gidiyoruz?
Bir haberimiz vardı özellikle bakmak istediğim. 28. Finans Sempozyumu reel sektör buluşması oldu dün. Bu konuda reel sektörle buluşma. Bu arada Malatya'nın önemli ailelerinden biri Sayın Vahap Küçük, bir tanesi Abdullah Kiyalı. Her ikisi de sektörün çok önemli iki adamı. Tekstille ilgili yaptığı açıklamalarla şu anda ciddi gündemdeler. Tekstil çok büyük bir krizde. Hakikaten önemli, altından kalkılamayacak işler oluyor. Haftaya inşallah özel bir programda bu konuyu bir işleyelim diye düşünüyorum. Bir hazırlığım var. Pazartesi size aktarırım inşallah. Haber ekranlarınızda biz de huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi bir hafta sonu diliyorum. İnşallah pazartesi yeniden bir arada olmak üzere. Bu akşam da yine 20.30'da beraberiz. Sağlıkla kalın efendim.
Dönüşüm sürecinin ülkemize yansımalarını, finansal
28. Finans Sempozyumu 15 ila 18 Ekim tarihleri arasında Malatya'da gerçekleştiriliyor. Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen sempozyumun açılışı Movenpick Otel'de yapıldı. Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden akademisyenlerin yanı sıra reel sektör temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve iş dünyasından katılımcıların da hazır bulunduğu programda finans dünyasının güncel sorunlarıyla geleceğe yönelik fırsatlar masaya yatırıldı.
Turgut Özal Üniversitesi, il merkezinde Battalgazi ve Yeşil toplam 8 yerleşke
Açılış konuşmalarında deprem sonrası ekonomik yeniden yapılanma, finansın etik boyutu ve sürdürülebilir kalkınma vurgusu öne çıktı.
Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. Üniversitemiz iş, kariyer ve staj olanak.
Açılışta ilk konuşmayı Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Süleyman Serdar Karaca yaptı. 3 gün boyunca sürdürülebilir finans, yeşil ekonomi, dijital dönüşüm, davranışsal finans, risk yönetimi, sermaye piyasaları ve yapay zeka uygulamaları gibi başlıklarda oturum ve panellerde fikirlerini paylaşacaklar dedi.
Ülkemizin dört bir yanından gelen değerli bilim insanları, araştırmacılar ve uygulayıcılar 3 gün boyunca finans dünyasının güncel sorunlarını ve geleceğe yönelik fırsatlarını burada tartışma imkanı bulacaklar. Bu yılki sempozyumumuzda sürdürülebilir finans, yeşil ekonomi, dijital dönüşüm, davranışsal finans, risk yönetimi, sermaye piyasaları ve yapay zeka uygulamaları gibi alanlarda birbirinden değerli oturumlar ve paneller yer almaktadır.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Oğuzhan Göktolga, bu nedenle şehir olarak finansal okuryazarlığımızı artırmalı, yatırım perspektifimizi değiştirmeli ve yeni ekonomik modellere yönelmeliyiz diye konuştu.
Türkiye 6 Şubat 2023'te asrın felaketi olarak nitelenen ağır bir felaket yaşadı. Ve Malatya'mız da maalesef bu felaketten en çok etkilenen illerden bir tanesi. Gerek ekonomik alanda gerek toplumsal alanda yeni yeni toparlanmaya başlıyoruz. Bu ekonomik sorunların daha ötesinde bir sorun var gibi görünüyor aslında Malatya için. Türkiye, çünkü Malatya'mız büyük oranda tarım ve tarıma dayalı sanayiye bakıyor Malatya'nın ekonomisi. Ama finans ve ekonomi alanındaki küresel yeniden dönüşümler bize gösteriyor ki büyük bir tehdit altındayız tarım ve tarıma dayalı ekonomi olarak. Dolayısıyla bizim de Malatya olarak yeniden bir yapılanmamız gerekiyor. Hem teorik anlamda hem ekonomik anlamda burada yeniden yapılanmak gerekiyor belki. Dolayısıyla bu finans sempozyumu bizim için önemli.
Finans Bilim Platformu Yürütme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Metin Kemal Ercan ise platformun tarihçesini paylaştı.
95'te başlar, 2025'te nasıl 28 olur sorusu akla geliyor. Evet, 1995'te İstanbul'da başlamış ama dolayısıyla 30 olması gereken sayımız şu anda 28 olarak devam ediyor. Tabii bu birlikteliğimiz bunu takip eden 3 yılda da devam edecek.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Recep Bentli ise bugün dünya finansın etik sınavıyla karşı karşıyadır dedi.
Finans günümüzde devletlerin politika tercihlerini, toplumların refah düzeyini ve bireylerin yaşam standartlarını doğrudan etkileyen stratejik bir alandır. Ancak finansal süreçler yalnızca ekonomik parametrelerle sınırlı değildir. Aynı zamanda ahlaki sorumluluk ve toplumsal adalet boyutlarıyla da yakın ilişkili olduğunu düşünüyorum. Özellikle finans bilimi yalnızca ekonomik büyümeyi ve piyasa dinamiklerini değil, aynı zamanda toplumsal fayda, adalet ve insan onurunu da öncelemek zorunda olduğunu düşünüyorum.
Sempozyum sponsorlarından Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir de bizim artık kayıpları telafi etmenin ötesine geçmemiz gerekiyor diye konuştu.
Bizler Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği olarak depremden 10 gün önce kurulan bir STK'yız. 6 Şubat'ı yaşamış, 6 Şubat sonrası şehri terk etmemiş, elinden geldiği kadar Malatya'ya destek vermeye çalışan, Malatya'nın ekonomisine katkı sunmaya çalışan, Malatya'da sosyal projeler üreten bir sivil toplum örgütüyüz. 6 Şubat gerçekten Malatya için büyük bir milat. Malatya çok zor günler geçirdi. Depremin ardından Malatya yalnızca fiziki olarak değil, ekonomik olarak da ağır kayıplar yaşamıştır. Yeni dükkanlara geçiş sürecinde tefrişat, emtia ve müşteri daralması birleşince esnafımızın ciddi finansman sorunlarıyla karşı karşıya geldiğini görüyoruz.
Bizim amacımız kaybı telafi etmek değil, Malatya'yı savunma, sanayi ve yüksek teknolojiye dayalı üretimine dönüştürmektedir. Malatya'nın kalkınması için ulaşım ve lojistik altyapısı da güçlendirilmelidir. Malatya ekonomisi şu an gerçekten zor durumda. Şehrimiz hepinizin de bildiği gibi iki tane temel unsur üzerinde gidiyor. Birincisi kayısı, ikincisi tekstil. Bu yıl 12 Nisan'da büyük bir don felaketi yaşadık. Gerçekten üreticimiz çok zora girdi. Malatya ekonomisinin temel taşı kayısı olduğunu herkes biliyor. Biz Malatya'da yeni yatırımlar, yeni sektörler istiyoruz. Bununla ilgili tabii ki devletimizin çalışmaları var. İnşallah bu finans sempozyumu da Malatya'nın ekonomisine ciddi bir katkı sağlar. En azından eksiklerimizi görüyoruz burada. Kıymetli hocalarımızın bilgileri ışığında.
Sempozyum 3 gün boyunca çeşitli oturum ve panellerle devam edecek.
In a theoretical way, have access to the tools, but also have the training.